Merhabalar, umarım hepiniz iyisinizdir ve yazın ortalarına geldiğimiz bu dönemde günleriniz çok güzel geçiyordur. Eğer güzel geçmiyorsa günlerinizin güzel geçmesini sağlayamam ama bunun özgüveninize zarar vermemesi için bir şeyler söyleyebilirim. Çünkü bu kayıtta biz özgüveni konuşacağız. Genel olarak şu sorulara cevaplar arayacağız. Özgüven nedir? Geliştirilebilir mi? Sosyal fobiyle, narsizmle çok karıştırılıyor özgüven. Bunlarla bir ilişkisi var mı? Gerçekten özgüvenim yüksek mi? Düşük mü? Nasıl anlayabilirim? Özgüven ne değildir? Hayatımızı nasıl etkiler? Ne benim özgüvenimi düşürür? Konuyla ilgili araştırma sonuçları ne diyor? Bunların hepsini konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Gerçek ve etkili bilgilerin kısa ve basit olduğunu düşünüyorum. Çünkü o birçok bilginin toplamının sonucu gibi geliyor bana. Mesela su 100 derece kaynar bilgisi. Basit bir bilgi. Çok da işlevsel ama arkasında koskocaman bir bilim var. Başka bir örnek vereyim. Bir hocam hep şöyle söylerdi. İnsanlar iyi hissettikleri şeyleri yapar, iyi hissettikleri kişilerin yanına gider, iyi hissettikleri yerlerde bulunur. Şimdi bu çok basit bir bilgi ama birçok problemimize cevap olabilecek kadar da derin eğer doğru yerden bakarsak. Özgüven de işte böyle çok derin, birçok bileşenin toplamı hem de çok basit bir kelime ve bu basit kelimeyi kalbimizde hissedebilmek için olabildiğince derinleşmeye çalışacağız bu kayıtta. İki bölümden oluşacak. İki ayrı bölüm olarak kaydedeceğim. 2 haftada yayınlayacağım. Üçüncü hafta ise bu iki bölümün toplamından oluşan başka bir video kaydı yayınlayacağım. Uzun bir kayıt olacak. Böylelikle şimdilerde beni takip edenler aşama aşama sindirerek ilerlerken yıllar sonra zamanın bir yerinde özgüven hakkında ne söylediğimi merak eden olursa tek ve uzun bir kayıtta bunların hepsine ulaşmış olacak. Dilerseniz şu soruyu sorarak başlayalım. Birine nasıl güvenirsiniz? İnsanlar güveninizi nasıl kazanır? Güveninizi kazanması ne kadar zaman alır? Siz mesela kolay güvenen birisi misiniz? Yoksa zor mu güvenirsiniz? Ya da diyelim ki güvendiniz. Bu güveninizin kırılması nasıl olur? Kolayca ve tek seferde mi yoksa onlarca deneyimden sonra mı güveniniz kırılır? Aslında bu sorulara verdiğiniz cevaplar bağlanma stilinizle ilişkili. Ama cevabınız kendinizle olan ilişkinizle ilgili de bize bir şeyler anlatıyor. İnsanlar birine deneyimleri sonucunda güvenir. Herhangi birini düşünün, bir arkadaşınız olabilir, ebeveyniniz olabilir, partneriniz olabilir. Spesifik bir konuda Onunla ilişkideyken onu gözlemlersiniz. Dikkat edin. Mesela diyelim ki bir abiniz var. Ne zaman paraya ihtiyacınız olsa hep size destek oldu bugüne kadar. Yani bazen kendisinde olmadı ama olmayanı doldurdu. Ama aynı zamanda bu sinirli birisi. İşte o noktada finansal konularda çok rahat hissedersiniz. Çünkü bilirsiniz ki arkanızda biri var ve siz borçlansanız da bir gün kötü duruma da düşseniz o ne yapar ne eder yardımcı olur. Bu size rahat ve güvende hissettirir. Çünkü bu konuda ona güvenirsiniz. Ama iletişim kurarken güvenmeyebilirsiniz. Çünkü her an söylediğim bir şey hoşuna gitmeyebilir diye düşünürsünüz. Hoşuna gitmezse sinirlenir. Yani abinizle ona çok güvendiğiniz, çok rahat hissettiğiniz bir konu varken, güvende hissederken aslında çok da rahat hissetmediğiniz bir konu, yani ona çok da güvenmediğiniz bir konu olmuş oluyor. İşte tüm bu söylediklerim onunla olan ilişkinizdeki gözlemleriniz sonucunda oluşuyor. Uyduruyorum, bir arkadaşınız var diyelim. Ne anlatırsanız anlatın hep sizin yanınızda. Sizi hiç yargılamaz. Umarım vardır böyle birisi çevrenizde bu arada. Bu şu anlama gelir. Demek ki her zaman konuşabileceğiniz birisi var. Bu ona güvenebileceğiniz anlamına geliyor. İşte aynen bu örneklerdeki gibi kendimizle de bir ilişkimiz var. Neyi yapıp neyi yapamayacağımız, ne konuda tutarlı olup ne konuda uygun olmayan davranışlar sergileyebileceğimize dair fikirlerimiz var. Hayatın birçok alanında genel olarak kendimle ilişkimden memnunsam ve baş edebileceğimi görmüşsem işte biz buna özgüven diyoruz. Yani kendi özüne güvenmek. Ama bazılarımız tüm bu değerlendirmeleri yaparken bazı sıkıntılar yaşar. Mesela partnerim hiçbir zaman beni aldatmadı diyelim. Gözü dışarıda gibi bir durumu da yok. Herhangi bir konuda herhangi bir şekilde beni incitecek bir şey de hiç yapmadı. Aslında şüpheleneceğim hiçbir yer yok ama yine de ben beni aldatıp aldatmayacağına güvenmiyorum. İşte o noktada gerçekçi değerlendiremiyorum demektir. Şimdi yine kendime dönüyorum. Yıllardır her sorumluluğumu yerine getirdim. Kimseyi pek hayal kırıklığına uğratmadım. Yine de biri bana sorumluluk verdiğinde onu yapamayacakmışım gibi hissediyorsam işte bu noktada kendime haksızlık yapıyor olabilirim. Değerlendirme aşamasında sorun yaşıyorum. Yani doğru değerlendiremiyorum, doğru karar veremiyorum. İşte o noktada özgüven eksikliği yaşıyorum demektir. İşte tam bu nokta özgüven konusunda terapistlerin müdahale ettiği nokta. Bu değerlendirme sürecini objektif hale getirdiğinizde özgüveninizle ilgili sorunu da çözmüş oluyorsunuz. Şunu söylemeye çalışmıyorum. Herkes her şeyi yapabilir, her zaman her şeye gücümüz yeter, hep kendimize güvenmeliyiz. Hayır, bu öyle bir şey değil. Özgüven öyle bir şey değil. Bazılarımız bazı konuları beceremeyiz. Bizden daha iyi yapanlar olur ama bu bizim özgüvenimizi kırmaz. Yani birisi muhteşem derecede işte iyi şarkı söyleyemiyor diye özgüveni düşük olmaz.
Bir insan herhangi bir konuda kendi eksikliğini bilerek de özgüveni yüksek olabilir. Hatta bilerek özgüveni yüksek olabilir diyebilirsin. Ne demek istediğimi açıklayayım. Kendi yapabildiklerimizi gerçekçi bir şekilde değerlendirip yapamadıklarımıza da ya ben bunu yapamıyorum, bu konuda çok iyi değilim diyebiliyorsak işte özgüvenimiz düşük olmuyor. Yeter ki değerlendirmelerimiz ve kararlarımız gerçekçi olsun. Peki başkalarına, kendime spesifik bir konuda güvenip güvenmeyeceğime dair neden yanlış değerlendirmelerim oluyor? İşte bu bilişsel yanlılıkların konusu. Düşüncelerimizde bazı çarpık inançlar, bazı problemler olabiliyor. Başka bir kayıtta isterseniz bilişsel çarpıtmalardan bahsedebilirim. Bu konuyu daha iyi açıklayabilirim ama siz eğer şimdi şu anda bu değerlendirmeler niye çarpık oluyor diye merak ediyorsanız lütfen Google'a bilişsel çarpıtmalar yazın. Orada neyi kastettiğimi anlayabilirsiniz. Kısaca hemen toparlıyorum. Kendimle ilgili fikirlerimin genel toplamının olumlu olması, özgüvenimin yüksek olmasına, bu fikirlerin genel toplamının olumsuz olması özgüvenimin düşük olmasına sebep oluyor. Özgüvenle ilgili kritik noktalardan biri şu. Bazen bir kişinin özgüveninin düşük olması birçok psikolojik hastalığa sebep olurken bazen de başka bir psikolojik rahatsızlık sebebiyle kişinin özgüveni düşük olabiliyor. Mesela distimik bozukluk. Bu depresyonun uzun yıllar sürmesi ve kronik bir hal alması sonucunda oluşan bir tanı. Melankolik kişiler için de bu tanı kullanılıyor. Distimik bozukluğa sahip birini düşünün. Çok uzun süredir umutsuzluk hissettiği için özgüveni de kaçınılmaz olarak düşük oluyor. Yani onun özgüven eksikliği aslında başka bir psikopatolojiye, başka bir ruhsal rahatsızlığa bağlı. Ama bazen de tam tersi, uzun yıllarca özgüven eksikliği çekmiş kişilerde şimdiki hayatında kaygı bozukluğu da görülebiliyor. Duygu durum bozukluğu gibi birçok probleme kapı aralamış oluyor bu özgüven eksikliği. Yani kendimize güvendiğimiz alanları kendi içimizde parlatmak ruh sağlığımız için çok kıymetli diyebiliriz. Peki ben özgüvenli biri miyim diye merak ediyor olabilirsiniz. Bunu anlamak için geliştirilmiş testler var. Kısa sürede sizi sonuca götürebilir. Ama ben de bunu anlayabilmeniz için birkaç şeyden bahsedebilirim. Mesela şöyle düşünün, hiç bilmediğiniz bir ortama girdiniz ya da sınavına ilk kez gireceğiniz bir ders aldınız. Belki iş yerinde ilk kez sunum yapacaksınız ya da yeni bir iş kurdunuz. Eğer biraz kaygılı hissetseniz bile temelde tüm bunlarla ilgili bir şeylerin iyi gideceğine, bunun üstesinden gelebileceğine inanıyorsanız bu bir özgüven belirtisi. Bir konuda yargılarınızın güçlü olduğuna, yeteneğiniz olduğuna, kararlarınıza güveniyorsanız, evet ben makul ve mantıklı biriyim diyorsanız bunların hepsi özgüven belirtileri.
Özgüveni olan kişiler dışsal motivasyonlara çok daha az ihtiyaç duyuyor. Ajda Pekkan'ın Vitrin diye bir şarkısı var. Sözleri özgüvenli birinin inançlarını yansıtıyor. Yani özgüvenim var demek ki onaylanmaya daha az ihtiyaç duyuyorum anlamına geliyor. Kendi isteklerimi ifade edebilirim demektir özgüven. Yargılanmaktan daha az korkarım demek. Başkaları yaptığım, söylediğim şeyleri beğenmeyebilir ama ben beğeniyorum ve bunu istiyorum diyebilmektir özgüven. Arkadaşlarımı seçebilirim. Uygun davranmayanları eleyebilirim. Birileri beni eleştirebilir ve eleştirilerle sindirilmem. Takdir beklediğim için değil, doğru olana inandığım için bu davranışı yaparım. Değişmekten korkmam. Bu gibi şeyler söylüyorsanız bunların hepsi bir özgüven belirtisi. Buralardan da anlayabilirsiniz. İsterseniz burada duralım. Bu kayıtta uzun uzun özgüvenin ne olduğunu anlatmaya çalıştım. Çünkü bu çözümü tanımının içinde olan konulardan. Onu doğru tanımlayıp ne olduğunu, ne olmadığını belirleyince kendi başına aydınlatıcı bir deneyim olabiliyor. Kaydımızın sonuna geldik. İkinci bölümde özgüven konusunu biraz daha detaylı inceleyeceğiz. Eğer bu kaydı YouTube'dan dinliyorsanız ve bu içeriği sevdiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Bana direkt olarak ulaşmak isterseniz mail gönderebilirsiniz. Ya da özgüvenle ilgili sorularınız varsa Instagram'dan benimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi hepinize harika ve ışıkla dolu bir hafta diliyorum.